Uzuyor. Tamam mı sana? Çok da büyük değilmiş. Basmaya başladı. İyi boy. Alçaktan çekiyorum. Suyun üstüne çıkacak, tamam mı?
Tamam mı?
Onu ileri git. İleri uzat. Dur dur dur, sakin ol. Havaya kaldırma, fileye sok. Nereye gitti? Geçir, geçir.
Burada.
Geçir çabuk çabuk çabuk. Yavaş, kaldırma. Kaldırma. Hapisle. Yavaş yavaş sürükle. Gel. Gel abicim öyle.
Ya ananı avradını be.
Maşallah diyeceğim, maşallah.
İyi.
<laughs> Çek. Çek oğlum, çek.
Geldi.
Gözlerimi açamadım daha be.
Oo.
Abi kaç kilodur be?
Oy. Git benim telefonumu al arabadan çabuk. Evet arkadaşlar. Bu ufaklığın da salımını gerçekleştiriyoruz. Hiçbir zarar görmedi. Evet kendine. Hadi bakalım. Dikkat et kendine. Hadi bakalım. Bismillah. Tabii biraz canlı. Doğal olarak. Hoppa. Evet. Minik trofe. Biraz canlanmasını bekleyelim. <laughs> Bu iş bu kadar.